Evet, yepyeni bir video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün değişik bir konseptle karşınızdayım. Yine aşamalı gireceğiz. Konsept değişmiyor aslında ama yaptığımız şekil değişiyor. Yine aşamalı gireceğiz ve kaybettiğimiz anda bu sefer video bitecek kardeşim. Yani video 8 dakika da olabilir, 1 saat, 2 saat de olabilir ama 2 saat olacağını kesinlikle sanmıyorum. Büyük ihtimal bizi ilk maçtan skip gönderecekler. Onun dışında şu Brock'un şu karizma suratıyla bir giriş yapmak istedim. Çok karizma gördüğünüz gibi ve şöyle bir şey dinleteceğim size. Bir like atarsanız sevinirim ben bu arada bunu bulurken. Nerede o? Lumi, evet, burada bir Lumi. Nerede Lumi? Lumi sanırım gizemli olmasına. Evet, bakın bak şu sesi bir dinler misin bak. Gelecek birazdan, anlayacaksınız zaten ses gelince hangisi olduğunu. Bu ses nedir abicim böyle uuu, ne oluyor amına koyayım ya. Lumi'de ne alaka bu? Çok merak, mesela duyunca bunu moralim bozdu. Nasıl duydum? Birinin profiline mi ne girdim şurada bir anda "Uuu" dedim, ne oluyor dedim, kusuyorum mu amına koydum dedim. Her neyse. Sesi bu arada keşke biraz kıssaymışız. Belki dediklerim anlaşılmamıştır ama sıkıntı yok. Ya öyle bir duyunca size de bunu bir duyurmak istedim. Bilmiyorum, duyanınız vardır mutlaka ama yine de bir benden duyun istedim. Yabancıdan duymayın en azından. Ya şu rakipteki Ghost yeter baydı yani. Hep aynı rakipler geliyor. Hep aynı takım arkadaşları geliyor. Artık harbiden canım atak etti. İntihar edeceğim kafam bir tane silah dayayıp. Yani hiç hoş bir durumda değilim. Şu an zaten bugün yayında da ebesin amı gibi düştük yani. Alelacele bir düşüş yaşadık. Tepeden taklak olduk böyle bir anda. O yüzden canım çok sıkkın. Yine de elimden geldiğince size komp bilgisi falan filan önermeye falan bilmem neler çalışacağım. Antilerini falan söyleyeceğim karakterlerin. Mesela burada ne banlanır OP karakterlerden? Lily'yi banlayalım. Niye? Hem no skill hem de çok kolay oynanabilir bir karakter. Bizde de mezar yok. Mezarcı rakipteymiş. İlk seçme hakkı mezarda. Evet, ne seçebilir diye düşünüyorum. Cordelius. Cordelius antisi bir şey seçeceğiz. Nedir mesela Cordelius antisi bir şey? Tara'dır. Hemen Tara'yı seçelim o yüzden. Böyle gidecek bu video. Bakalım rakip seçsin. Gerçi biz seçeceğiz. O zaman biz seçeceğimize göre bence Bonnie banlıymış. Bo seçebiliriz, evet. Gus değil de Bo bence daha olur gibime geliyor. Bo nerede? Bo'yu bir bulsak şöyle. Bo'yu önerdim şöyle. Umarım Bo alır yani. Full önereceğim. Amacım videoda bak bir gram kaybetmemek. Onu söyleyeyim yani. Kaybetmek için ekstra bir çaba harcamayacağım. Tamam, bizim adam illa hani Gus oynayacağım diyor. Tamam kardeşim, al, NPC seçimi sensin, güzel. Janet al. Janet'in antisi nedir? Şöyle bir düşünüyorum. Janet'in antisi pek yok gibi duruyor burada ama belli olmaz. Son adam seçsin bari, ona anti bir şey alalım. Bakalım ne seçecek, ne seçebilir diye bir düşüneyim şöyle. Charlie seçebilir. Charlie seçebilir. Bakalım bizim adam umarım almaz ya şey Sandy. Saçma çünkü Sandy en son milattan önceydi burada alındığında yani. O yüzden evet. Fena seçim geldi bu arada. Yani ya ananın amı Crow. Ananın amı Crow. Kargayı illa kargayı seçeceksin. Karga kadar karganın şu burnu götüne girsin kardeş. Çok ciddiyim yani. O kadar sinirliyim ki bugün saçma sapan maçlar geçti aşamalı. O yüzden birazcık sinirliyim. Yani Crow yerine Jeong falan seçseydi bence daha iyi olurdu ama bilmiyorum, seçti yine de. Ben sağ taraftan gideceğim. Cordelius'un taraftan. Cordelius sağa gider umarım. Bakıyorum şöyle. Yok, sola mı gidecek? Büyük ihtimal Cordelius sağa gidecek. Çünkü ortaya büyük ihtimal Amber gidecek. Neyse, biz sağa gidelim şöyle. Umarım tutar. Sola git diye şöyle bir adamı siktir edelim, oraya gönderelim. Umarım sağdan geliyorsundur. Yarrağı yedik. Antimiz geldi ya.
Yani Amber Taraya antidir. O yüzden biraz sıkıntı şu an. Evet, yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Buradan araya da fena bir şekilde alındık. Bu sefer soldan gideceğim yani. En azından biliyoruz adamın yerini. Aksuar keşke basmadı. Ne bana sıkıyorsun yarram? Bok gibi seçim yapan sensin amına koyayım. Tamam. Dikkat ederek evet. Allah'tan görüşümüz var da birazcık görebiliyoruz. Yalnız bunun hani bilmiyorum size mi şey geliyor ya, bir bana mı böyle geliyor ya? Aksesuar bastı amına koyayım, bir saat sürüyor aksesuarın geçme süresi yani. Bir saat amına koyayım. Bir aksesuar basarsın bir saniye dediğin şey kısa bir süre değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? Bir saniye kısa değil mi kardeşim? Bir saniye niye bir saat gibi sürüyor amına koyayım? Çok güzel yakaladık bu arada. Ama basma. Bak mesela bu bir saniye miydi amına koyayım ya? Orada bir tane daha sıksaydım alıyorduk bu arada ya. Ya siktir git orospu çocuğu. Sen siktir oradan yarramın kafası sen. Bu arada iyiyiz he. Cordelius artık o kadar agresif oynayamayacak çünkü üstünde bayağı elmas var baksana. Hadi. Çok iyi be. Cordelius bu arada kötü yaptı ya. Mezarcı burada videoyu izliyorsan söyleyeyim. Hatalar yaptın. Çok fazla ileride kaldın bak öldün sonunda. Hoş olmadı senin için. Şöyle ulti kasayım ben güzel. Şöyle de bir ulti atayım. Sırf atmak için attım yani. Beleşten ulti amına koyayım. Zaten kazandık. Buradan vereceğimizi de sanmıyorum. Hiper falan da dolduramadık ama sıkıntı yok. Zaten aşırı bir şekilde başım ağrıyor sinirden, stresten. Başım çatlıyor o derece yani. Bizim şeyi koruyalım. Adamın önüne geçeyim şöyle. Tamam. Bir de saat gece 4. Acayip bir uykusuzluk var ve başım çatlıyor. Ona rağmen ben burada video çekeceğim diye götümü yırtıyorum. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar o yüzden. Bir de şöyle bir şey düşündüm. Haftada bir defa veya iki haftada bir defa falan üyelere özel aşamalı videosu gelecek. Kanal üyelerine özel. Bunu ben istemedim. Siz istediniz. Yani dediniz ki işte üye olanlar istedi daha çok. İşte biz üye olduk o kadar kardeşim bir video çek falan filan çekeceğim. Haftada bir defa ya da iki haftada bir defa bir aşama videosu patlayacak. Oo orospu nasıl lan? Nasıl girmiş olabilirsin amına koyayım? İnanılmaz. Neyse şöyle soldan gidelim biz. Önemli değil. Biz çalıya şurada lane'e pustuk mu bizim için hiçbir sıkıntı yok. Burada pusmamız için. Bu arada bu adam burada. Bilmiyorsanız bizim adamlar bilmiyor gibi oynuyorlar çünkü de. Güzel bu arada, fena. Şöyle. Aksesuar basayım. Mermi harcasın. Can toplayamasın hemen. Ah lan oğlum, bu Cordelius'un menzili de mi çok uzun bana mı yoksa ben mi şu an böyle 3 2D oyunu 3 boyut ne bileyim amına koyayım. Oyunu 4 boyutlu mu görmeye başladım? Yok abi yani. Neyse en azından can az. Hadi oğlum bir tane vur. Çok güzel. Mezarcı iyi oynuyorsun ama biraz yanlış oynuyorsun. Çünkü çok agresifsin yani. Biraz daha beni öldürdü mesela. Geri git. Daha ne işin var burada anladın mı? Safe oyunu. Çok güzel. El bitti amına koyayım. Maç bitti. Tak tak tak. Çok güzel. Bunu da hemen domaltırız şimdi Ghost'u.
Bu arada domaltırız domaltırız diyorum da rakip hani belki takipçimiz çıkar falan. Öyle bir şey olursa arkadaşlar bir gün bana denk gelirseniz yani ben de size söversem videodayım falan diye. Kusura bakmayın gerçekten çünkü böyle istemsizce yapıyorum bunları. O yüzden hiç kusura bakmayın. Şimdiden de özür dileyim. Geçmiş ve gelecekteki bunları yaşayabileceğim herkese. Her neyse güzel ilk maçı kazandık. Video kapanmıyor. Artı 64 ne? Aman artı 64 bu arada çok. Artı 30 falan verse mutlu olurdum ama artı 64 çok verdi, olmaz. Bu çokluk, bu bolluk, bu bereket bizi bozar kardeşim böyle. Her neyse ikinci maça geçelim. 4 kişi buluyor şu an. 5 kişi evet. Son kişiyi de buluyormuş. Son şanslı kişi. Bakalım kim o böyle anasına bacısına söyleyecek kişi. Evet. Ödül avı sığınak mı yapıyor? Tamam fena değil. Burada da hemen bir anti... Aa İsmail geldi lan. Vay be. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum. Yani İsmail amına koyayım. Normal bir isim ama yine böyle bir görünce bir şok etkisine girdim. Niye bilmiyorum. Tanımıyorum da bu arada. Her neyse burada ilk banımızı yapalım. Ne banlayalım? İlk seçimimizde o yüzden şöyle güçlü bir karakteri banlamamamız lazım ki bizim adam alsın ama bizim adam da eğer 11 seviye değilse o karakter işte o zaman boku yediğimiz andır. Boku böyle tertemiz avuçladığımız andır. Kaze'yi banlamayacağım. Kaze güzel. Kaze her zaman bir B planı gibi, kurtuluş yolu gibi onu kullanabiliriz yani. Kaze çünkü güzel bir karakter. Hani aksesuar falan filan devamlı görünmez oluyor. O yüzden güzel. Bizim adam ne seçebilir bir düşüneyim şöyle. Brock olabilir. Brock'u severim ben biliyorsunuz. Tamam o da olur. Fark etmez. Nani falan filan hiç seçilmez şu an ama Piper seçilebilir o yüzden bak. Sırf niye? Nani o kadar boklaşmış ki böyle ultisi falan. Yorumlara ben sordum size, kiminiz nerf dedi, kiminiz bug falan filan dedi ama bilmiyorum. Şu an yani Nani kesinlikle alınmaz evet. Sıkıntı seçimler geldi ama tek bir bunun bak burada tek ilacı ne bunun? Kaze. Kaze aldığın anda hem kit antisinden Piper antisi. Kit'e belki çok anti olamayabilirsin ama Piper'a rahat antisin diyebilirim. Oyna işte. Burada oynayış önemli. Kozma'da NPC char seçti böyle. Son adam ne seçiyor acaba? Mesela bize anti olabilecek ne seçebilir son adam, bunu düşünelim. Bence bir RT seçimi geliyor olabilir. Gelmedi. Tamam o da olur. Fena değil. Bizim işimize gelir RT seçilmemesi. Sonuçta hiperi falan çok güçlü oluyordu. Charlie çok da fena değil. Kabul edilebilir bir seçim. Ama şu an Charlie üçümüze de anti gibi duruyor. Niye? Çünkü hani bana çok anti değil. Ben de alsam alırım belki ama yanımızdakilere göre anti. Niye aksesuar bastığında yani yanımızdakiler hiçbir sikim yapamıyor. Mermileri 3 mermisi en az boşa gidiyor yani öyle söyleyeyim. O sırada zaten Charlie böyle bir eli sikinde otospam'a basarak böyle rahat rahat indirebiliyor. Şimdi soldan gideceğim. Bunun taktiği nedir arkadaşlar? Kaze oynamanın taktiği şu. Göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu kadar evet. Kaze bitti şu an bu yani bu kadar basit. Sağdan bu arada kit geliyor ona göre. Ona bir dikkat yani. Sağdaki çalıda kit var şu an. Yoksa piçim. Evet vardı çıktı gördüğünüz gibi. Piç falan değilim yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle bir gidiyorum. Kaze budur arkadaşlar. Kaze bu kadar basit bir karakter aslında gördüğünüz gibi. Kolay oynaması da kolay. Git geliyor, git gel yapıyorsunuz. Bu kadar basit. İlk yıldızı alıp defansa çekiliyorsunuz. Zaten ondan sonra ölmezseniz zaten rakip de baskıya gelmek zorunda olduğu için devamlı sizi öldürmek için, öne geçmek için. Devamlı rahat rahat kontrolde kalıp öldürebiliyorsunuz rakiplere. Güzel. Tamam mesela buradan kaçalım. Çok boş beleş ulti rahat. Rahat buradan kaçarız. Şöyle aksesuar bastım.
Şöyle evet, çok güzel şey kullanıyorlar bu arada. Sık ölmeyeyim ölmeyeyim. Aksesuar spam atıyorum ki duvarınca bir an ananı sikeyim ya, böyle aksesuar spamını amına koyayım. Ne şu an gerideyiz mesela. Şu an biraz daha agresif oynayabiliriz. Ama sıkıntı rakip. Mesela biz ileri gideceğimiz için rakip sürekli defanslı olacak amına koyayım. Rahat rahat defans yapacaklar. Ama bu ne amına koyayım, buna adamın kalp gözü mü açık kardeşim, ne bu ya? Sikeceğim artık, böyle bir şey olamaz ama ne zaman adama bassam gitsem adam aksesuara basıyor ya. Şu an basayım hadi bakayım. Bir de şimdi bas. Şu ananın amı. Ananın amı Piper, ananın amı gerçekten abi, ananın amı sezdim yani burada, ben bilmiyorum. Ananın ebenin amı olsun hadi. Ananın çok da ebenin amı yani amına. Oradan da olmaz. Bastım yine gidiyorum. Bir no skill hamle. 1 2 3 auto spam yaptım şöyle güzel. Yine öldüm. Full ölüyorum da hiç önemli değil çünkü rakipte yıldız birikiyor. Yani bir kere dalışımızda tüm yıldızları şey yapabiliriz. Tekrardan kazanabiliriz, o yüzden sıkıntı yok. Bir saniye, çok güzel aldım ama geri kaçamadım. Orada mal gibi auto spam bastığım için ileri gitti amına koyayım. Öleceğiz ya, yani kaybedeceğiz, öleceğiz dediğim. Hadi oğlum hiper. Yok daha ulti kasamadık. Ne hiper amına koyayım. Olsun, ikinci turu her şeyi toparlayacağım. Maçın videonun bitmesini istemiyorum. O yüzden bu maçı hayvan gibi iyi oynayıp kazanmamız lazım. Hepsi sizin için bu arada. Ortaya gideceğim, yıldız alacağım ve sadece defans yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Mal gibi dalıp ölmeyeceğim bu sefer tabii ki. Öyle saçma şeyler olmayacak ama yine aynı şekilde gidelim biz. İlk yıldızı alalım. Şöyle bizim adamlar da biraz daha iyi oynayabilirse, böyle defans iyi yapabilirlerse, adamlar bizi öldürmeye çalışırken bizim adamlar onları öldürürse çok daha güzel şeyler olacağına eminim. Güzel. Ya bir vurun amına koyayım. Ulan kör müsün Bonnie? Bonnie'yi görüyordunuz değil mi? Ne koyayım, dümdüz yürüyen şeylere vuramadı orada, her neyse. Burada takılalım. Zaten rakip bizden göt korkusuyla sıçtı, korktuğu için sürekli bizim aksesuara basıp gelmemize karşı rahat rahat oynayamayacaklar. Biz de burada eyvah. Bu olmadı mesela. Bu hiç hoş olmadı. Yine bir aksesuar amına koyayım yine ya. Kit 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 burada bir yerde. Kaçalım bir şöyle. Sağa doğru gidelim. Bizim adam öldü evet. İşte bunun ölme olmaması lazım. Bizim adamın ölmemesi lazım. Niye mesela 3 kişi soldayız amına koyayım? Bunu bana bir söyleyin. Niye 3 kişi soldayız amına koyayım? Ya yok an anlamı ya. Duvarı da sikeceğim şimdi. Neyse baksana oğlum, hiç vuramadım lan. Maç bitti amına koyayım, vuramadım da. Bana sıkma, seni bir sikerim. Şöyle 3 mermi. Yo tamam. Çok güzel evet. Video sanırım bitiyor burada arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Buna kodumuz neyse bir şey demeyeceğim ya. Aksesuar bastım gidiyorum yine şu şekil. Bakalım bu sefer evet bu sefer vahiy inmemiş adama, bizi tahmin edemedi. Kaçalım. Hala bir şans var da bizim adamlar çok karamsar be amına koyayım. Baksana abi adam satıyor. Niye sabahtan beri bunu amını götünü yok et parçalamışlar, paramparça etmişler, domaltılmış bu adam. Bizim yanımıza gelince böyle umutsuz bir şekilde duruyor yani, yapacak hiçbir şey yok. Hala da bana sıkar amına koydum. Biraz oynasam belki kazanırız yani.
Yok, orospu çocuğu Kit nereden nereye atlıyor amına koydum. Yok, evet, olacak gibi değil, yapacak hiçbir şey yok. Devam edelim, son şans belki yani bir sikimler olur. Yani hiçbir sikim olmayacağı belli de ya belki bir sikim olur diye şöyle gidiyoruz. Hadi bakalım. Çok güzel bir şekilde domaltıldık arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmeyeceğim. Yapmayacağım bunu. Sikerim video challenge'ını. Amaç sizin eğlenceniz kardeşim burada. Eksi 109 çok oldu. Eksi 109 hiç hoş olmadı. Hemen bakalım bana sıkan elemanın profiline. Harbiden profili fena değilmiş. Güzelmiş ama yani bak buradaki hiçbir şey sikim ifade etmiyor. Çok ciddiyim. Burada tek bir şey ifade eden bir şey varsa o da aşamalı puandır. Aşamalısı master bile hiçbir sikim değil bu adam. O yüzden rahat olun. Buna bakalım. Evet, no master. Rakip master. Master ve no master. Evet. Neyse tamam. Bir el daha gireceğim seri. Çünkü böyle videoyu kaybederek kapatmak istemiyorum. Bir kazanalım bari. Altın kol geçidi geldi. Bu map'i de hiç sevmem ya. Ne yalan söyleyeyim. Bok gibi map'tir. Anasını sikeyim böyle map'in. Hemen burada ne banlayabiliriz bir düşüneyim şöyle. Yanımızda da Rotten diye bir adam var amına koyayım. Birinin zaten ismi yok. Evet, ne kadar güven verdiklerini görebilirsiniz. Rotten'i götten verecekler bu maç. Göreceksiniz. Emin olabilirsiniz yani. Kit mi banlasak ne banlasak diye bir düşüneyim şöyle. Tamam. Adam bizden sanırım Cin'i banlamamızı istiyor. Onun istediği olsun bu sefer. Cin'i banlayalım şöyle şu şekilde. Bakalım. İlk seçim bizde ne seçecek bizim adam acaba? Kaze banlanmış bu arada. Ben Kaze düşünüyordum ama banlanmış, sıkıntı yok. Olur öyle. Mr. P. Tamam, fena seçim değil. Çok kanser edici bir seçim. Bence Mr. P olur gibi şu an. Bizim isimsiz adam bir değişik gözüküyor. Acaba bu nasıl yapılıyor bunu arkadaşlar bunu? Ama sen ne güzel Mr. P tutuyordun elinde. Niye böyle oldu? Rakip Brock seçti. Artı Gray seçti. Ne yapacaksın? Bunun bana bir cevabını ver. Ne yapacaksın? Ne yapabiliriz? Neyse, rakip Allah'tan seçmiyor. Bu arada şey soracaktım, arada kaynadı. Bu isimsiz nasıl olabiliyorlar ya? Mr. P falan ismi yok. Nasıl olabiliyor kardeşim bu? Neyse bakalım. Bonnie seçimi geldi. Bonnie'ye karşı ne Gray öneriyor bana. Çok zeki amına koyayım. Kendi seçiminden belli oluyordur zaten. Tamam, ben burada büyük ihtimal Charlie alsam alırız ya. Charlie alsam bence rahat alırız. Charlie'yi de bulmam lazım. Charlie'yi bizim adam banlamış ama. Şu an gördüm. O zaman ne yapabiliriz? Düşünmekle beraber şöyle. Ne Dog öneriyor ne Gray amına koydum. Çok biliyorsunuz he. Aşamalıdaki herkes çok biliyor amına koyayım. Biraz böyle oynayan herkes çok biliyor. Ben burada Zencimi seçeceğim. Zencimi hiç kimseye de tercih etmem. Buster öneriyor bir de. Aynen yarrağımın kafası. Çok güzel. Keşke <laughs> Buster alsaydım, şu an pişmanlık içindeyim.
Ama bence alırız ya. Çünkü Mortis'i sokmayız kardeşim. O kadar da eşek iç içe dolaşacağız. Mortis'i sokmayacağız. Geldiği gibi sıkacağız. Bu kadar basit. Bence zor olmamalı. Bilmiyorum ama bence zor olmamalı. Hemen sola gideceğim. Soldaki çalıyı kıracağım bu arada. Mortis'in alelacele gelme ihtimaline karşı. Çünkü öyle bir şey olsa bir anda dağlar hepimizi keser. Üzücü olur o da yani. Soldan gidelim bakalım. Bizim adamlar bana palyaço emojisi atıp sıkacak mı? Bakıyoruz. Yok, öyle bir şey. Evet, bir çarpı emojisi geldi ama sıkıntı değil. O da olur o kadar kardeşim, olacak yani. Sol tarafı güvenceye aldığımıza göre. Bu arada güvence de değil hala. Evet, bizim adam orospu çocuğu gibi gidip öldü. Çok güzel. Hak ettiğini buldu adam. Bizim adam orospu çocuğu gibi gitti orada maalesef. Skill ya. Olacağı buydu. Ne bekliyorsun ki amına koyayım? Öyle dümdüz Mr. P ile oradan gidersen Mortis seni domaltır. Her neyse. Devam edelim. Biz 2 vs 2 alır mıyız? Alırız bence. Çünkü üstünlüğümüz var. Atıcı üstünlüğümüz var. Bir de kardeşim burada Asaflander varken yani bu iş biraz zor, anladınız mı? Şöyle tak tak. İzin vermeyeceğim. Tak tak. Öldürdüm, güzel. Şuraya da bu amına koyarım, hiç uğraşamayacağım. Ulti attım şöyle direkt. Tik'te biraz ulti kastı olur aslında ama. Tam tik ulti kastına göre direkt alabiliriz. Hatta direkt adam öldü. Çok güzel. Devam edelim aynı şekilde. Adam diyorum da ismi Açelya'ymış bu arada. Video izliyorsa selam olsun ona. Şöyle bir orayı da kırayım şöyle. O çalıyı da kırmak önemli. Mortis seçimi bir sıkıntı bir seçim. Tiki görünce direkt Mortis seçtiler ama burada biz varken yani Tiki siktirtmeyiz kolay kolay. O yüzden fena değil. Şöyle ona vursaydım bir tane çok hoş olacaktı. Mortis de alamaz bu arada aynen. Çünkü Tik'in kafası varken neyin kafası kardeşim? Nereye sıksam diye aksesuar düşündüm de şöyle sıktım ya. Tam rakip fena baskı aldık bu arada. Hayvan gibi baskıdayız şu anda. Şöyle bir mermi, şöyle bir mermi, şöyle bir mermi. Sonra 4 mermim var, sıkıyorum. Mr. P'nin canı niye 4? Sikildik. Mr. P'nin canı niye 4 oğlum? İsmi de yok amına koydum. Bot gibi gözüküyor zaten. Her neyse, Tik yine ulti kasıp ölebilir. Tik'in mallı bu arada. Tik ultiyi çok erken mal. Mortis böyle hafif bir kafasını göster. Tik hemen ne bok varsa bastı amına koyayım. Gördüğünüz gibi aksesuar maksar ne varsa bastı. O yüzden bu kadar rahat kesti Mortis. Yoksa yarram ne yarram? Normalde o kadar kolay kesemez yani. Şöyle. Şöyle şöyle güzel. Kıralım en azından orada barınamasınlar. Barınamasınlar ne amına koyayım, köpek mi bunlar, her neyse. Şöyle sıkıyorum. Bu arada ben kendimi Tik'in orada zannediyorum. Yani Tik şuradaydı az önce. Ben de kendimi az önce burada zannediyorum amına koyayım. Öyle mermi sıkıyordum yani. Aha aha, bir saniye. Hatalı hamle yaptı lan. Niye öyle bir agresiflik? Açelya'yı buradan uyaralım. Öyle agresiflikler olmasın lütfen. Çünkü önemli. Agresif oynamak, sakinliği korumak önemli. Ya konuşamadım. Orada şey diyecektim. Mortis son bir çırpınma hamlesi yapacak diyecektim. Derken zaten her şey olan oldu gördüğünüz gibi. Bakalım ikinci turda kim kimi domaltacak. Solu ben yine kıracağım aynı şekilde önce. Şimdi bir değişiklik yapmak isteyebilir ama Mortis soldan gelebilir. O yüzden ben solu direkt kıracağım. Tik de aynı şekilde defans, hani safe oynayacağız. Bu kadar basit. Sola gidiyorum şöyle. Mortis dash ata ata geliyor olabilir. O yüzden erkenden şurayı patlattım. Burada değildir umarım. Tamam, güzel.
Tamam. Solda Bonnie var. Mortis'in yeri şu an çok önemli. Mortis'in yerini keşfettim. Bence solda Mortis. Net yani. Aynen öyle. Tamam. Mortis'in yerini... Ananı ne ara lan? Oğlum. Hadi tik. Yok amına koyayım ya. Ben Mortis çıktı gitti sanıyordum. Meğer çıkmamış gitmemiş de. Yapacak bir şey yok. 2 ve 2 durum şu an alırlar mı? Bence alabilirler. Çünkü hani Tick'te artık ultisi var. Tick yine gerizekalı gibi ultiyi bir anlık böyle rakibin fake'ine gelip numarasına gelip basmazsa kazanabilirler. Belli olmaz ama Mr. P evet ulti yeni bastı. O neydi ya Tick? Mesela bu değil amına koyayım. Tick'in ultisi böyle kullanılmamalı. Baksana. Öyle Tick yarram gibi ulti kullanınca böyle. Mesela burada Tick'e bağlıydı olay. Tick yarram gibi böyle ulti kullanınca tabii ki normal. Palyaço atmayacağım. Hiç şey yapmaya gerek yok. Takım arkadaşımızı kışkırtmaya gerek yok. Şöyle evet. Aynı oyun stiline biz devam. Klas oyun stili. No toksiklik bro. Toksikliği durdurun, bir centilmen gibi oynayın diyeceğiz. Mesajımız da bu. Şöyle bir ulti atacağım ya. Evet. Orayı kırmak istedim yani. Canım istedi o yüzden. Sikilmeyin o Mortis'e. Allah'tan bir götten vermeyin dedik amına koyayım. Neyse. Oha bu gazın menzil neymiş? Bu kadar menzil fazla ama ya. Her neyse belki ölmesem bir şeylere başarırdık da. Mortis'i de anlamış değilim. Tick'e karşı dislike mislike var. Sanırım Tick'e almanın çok böyle zor bir şey olduğunu zannediyor vatandaş. Olur öyle, sıkıntı yok. Ya böyleler her zaman var. Her neyse bakalım. Çok güzel. Tick salak gibi oynamaması lazım Tick'in. Yani burada en önemli şey Tick salak gibi oynayınca maalesef maç gidiyor gördüğünüz gibi. Sorun yok. Diğerleri toparlarız diye düşünüyorum. Tick biraz daha akıllanmıştır. Kendine gelmiştir. O mal mal fake yemez umarım. Aslında Tick'i bir tane sıkıp palyaço mesaj atsam ne bileyim bir şeylerin farkına varır mı diye düşünüyorum ama farkına varmayıp aksine bu geri zekalılar böyle daha da sinirlenecektir. Evet gördüğünüz gibi suçun bizde olduğunu zannediyor kendisi. Şöyle bir sıktım. Tamam. Mortis'in burada olma ihtimaline karşı şöyle birkaç vuruş. Tamam Mortis burada değil evet. Ama şurada da olabilir. Şimdi buradan bir anda çıkıp gelebilir mesela. Ona da o yüzden sıktım öyle bir. Sorun yok şu an için. Şurayı şöyle patlattım. Güzel. Bu mesela Gus'tan kim 2-3 tane mermi yedi? Bu sarı mermisi niye adamın bir anda dolmuş amına koyayım? Tamam. Olmadı bu. Çok ayrı düştük. En azından 2 ve 2 durum ama şu an yok. Evet Mortis daldığı gibi gidecek. Çünkü Mr. P ve Tick hiçbir sikim yapamıyor Mortis'e karşı maalesef. Ben de yapamıyorum zaten. Çünkü zıplama aksesuarım yok. Onun için Mr. P'nin ultisi ve Tick'in ultisi gerekiyor Mortis'i engellemek için. Yoksa biz hiçbir şekilde engelleyemeyiz yani. Bunları da kasamıyor amına koyayım. Topallar sıkamıyorlar da kasamıyorlar da görürüz. Sakat bunlar arkadaşlar. Bunlara çok aldırış etmeyin. Her neyse devam edelim biz aynı şey. Hiç moral bozmadan devam edelim. Moral bozacak bir şey yok zaten. Devam. Niye bu kadar buraya kadar sıktılar bilmiyorum ama. Mortis orada zannettiler sanırım. Ölüyorum bu arada. Ne bu hasar? Tamam. Safe oynayacağız. Ben şu an fark ettim. Safe oynamamız lazım bizim. Tamam güzel. İlk kill aldık.
Hadi alırsınız onu. Yok. Bak Tik salak gibi aksesuar basıyor amına koyayım. O aksesuar neydi mesela? Hadi oğlum Açele'yi aldınız. Ya yok Tik özürlü amına koyayım. Her neyse Mortis'e dikkat. Mortis'e götten vermemeye çok dikkat edin. Evet. Ayrı takılmalar kötü. Tamam, Tik hiper ultisini aldığına göre bence bu el bizde ya. Ya salak gibi oynamaz diye düşünüyorum. Eğer salak gibi oynamazsa bu el harbiden bizde ama salak gibi oynarsa değil. Bak mesela çok erken bastı amına koyayım. E ne oldu? Bok gibi gitti ulti mesela şu an. Ulti yarrağı mesela hiper ulti ne? Ya sikeceğim kardeşim, yok amına koyayım. İmkanı var mı arkadaşlar? Ya böyle bir gerizekalıyla oynarken kazanmanın imkanı var mı ya? Salak amına koyayım ya. Böyle bir salakla oynarken kazanmanın imkanı var mı ya? 100.000 hasarım var. Orospu çocukları hiçbir maçı hak etmedi amına koyayım. Yok abicim şuraya bak amına koyayım. Tipe sıfata bak. Ananı sikeyim oyun. Gizemli iki ne ya? Ben bu oyunu sileceğim sanırım, bilmiyorum. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Ya bir gram mutlu değilim şu an bu durumdan ya. Anasının amı ya. Anasının amı ya. Türk mü lan bu? Bakayım bir şöyle. Kardeşim Türk sen, ciddi diyorum. Bir daha benim yanıma gelirsen oyundan çık lütfen. Harbi son derece şiddetle seni söylüyorum. Eğer Türksen benim yanıma bir daha denk gelirsen oyundan çıkmanı istiyorum senden. Bu zaten ayrı bir kafa amına koyayım. Ne isim var ne bir sikim var. Zaten anlatmaya yeri rakibi bakalım. Şöyle profil incelemesi. Bizim adamlara bakıyoruz. Evet. Bir kere böyle master yapamamış. Bir kere master. Bakalım. Evet bu da master yapamamış ama bu yine fena oynamadı yani bizim şu salağa göre. Buna bakalım. Bu arkadaş da Tik'le Mr. P'ye karşı Mortis'le oynamanın zor olduğunu düşünen bir arkadaş. Toksikliyordu çünkü. Bir de buna bakalım. Bu da daha önceden master yapmış ama 10.000'de tek zaferi. Neyse sokacağım ben. Niye rakip inceledim ki amına koyayım. Boş yere prim verdik. Her neyse arkadaşlar kendinize yakın, hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Yorum yaparsanız da sevinirim. Gerçekten moralim bozulmuş durumda. Sikeyim böyle aşamalı ya. Neyse. Bay bay.